Herkese selam. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki T Y T Türkçe'nin bel kemiği desek yeridir, fiilimsiler. Bakın bu konuyu tam olarak kavradığınızda sadece netleriniz artmayacak, metinleri anlama ve yorumlama hızınız da bambaşka bir seviyeye çıkacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi size büyük bir soru. Türkçe'de o okuduğumuzda vay be dediğimiz güçlü akıcı cümlelerin sırrı ne olabilir? Cevap, basit fikirler arasında köprü kuran çok özel bir kelime türünde saklı. İşte o sırrın adı fiilimsi. Düşünün, bunlar aslında fiil ama kılık değiştirmişler. Bazen bir isim, bazen bir sıfat, bazen de bir zarf kılığına girip cümlede gizli görevler üstleniyorlar. Peki bugünkü yol haritamız ne? Önce bu kılık değiştirmiş fiillerin ne olduğunu anlayacağız, sonra üstlendikleri üç temel göreve bakacağız, ardından sınavda en çok düşülen tuzakları tek tek ortaya çıkarıp bu süper güçle nasıl daha etkili cümleler kurabileceğinizi göreceğiz. En sonda da Türkçenin kapılarını açan o anahtarı size teslim edeceğim.
Tamam, hazır mıyız? Hadi konunun tam kalbine inelim. Bakın, bu ilk ayrımı anladığınız an inanın bana işin yarısını çözmüş oluyorsunuz.
Şimdi bu tabloya bir bakın. Her şey burada aslında. Solda ne var? Çekimli fiil, koştu. Cümleyi bitiriyor, noktayı koyuyor. Peki ya sağda? Fiilimsi, koşan. Koşan deyince cümle bitiyor mu? Hayır, havada kalıyor. Ne koşan? Koşan çocuk. Gördünüz mü? Tek başına yargı bildirmiyor, çocuk ismini niteliyor. İşte bütün mesele bu. Biri cümlenin patronu, yükleme, diğeri ise cümlede başka bir rolde, bir yardımcı oyuncu gibi.
Peki bu gizli ajanlarımız, yani fiilimsiler, hangi kılıklara bürünebiliyor? Gelin şu üç farklı görevi mercek altına alalım.
İlk görevimiz isim fiil. Adı üstünde eylemin adını koyuyor. Yani bir hareketi alıp onu bir nesne, bir kavram haline getiriyor. Ekleri de ezberlemek çok kolay. Şu meşhur kodlamamız var ya, mayışmak.
Mesela şu cümleye bakın. Senin bu gülüşünü çok seviyorum. Burada gülüş kelimesi artık bir eylem mi? Hayır. Sevilen bir şeyin adı olmuş. Tıpkı senin bu kitabını veya senin bu şarkını seviyorum der gibi. Eylem bir isme dönüşmüş.
Sıradaki görevimiz sıfat fiil. Bu da bir eylemi alıp bir ismin özelliği haline getiriyor. Yani bir ismi niteliyor. Kodlamasını zaten hepiniz biliyorsunuz. Anası mezar dikecekmiş. Şimdi çalışan öğrenciler sınavı geçti cümlesindeki kritik nokta ne? Cümlenin asıl yüklemi, asıl eylemi hangisi? Geçti. Peki çalışan kelimesi ne iş yapıyor orada? Hemen önündeki öğrenciler ismine bir soru soruyor. Hangi öğrenciler sınavı geçti? Cevap ne? Çalışan öğrenciler. Gördünüz mü? Tıpkı zeki öğrenciler der gibi bir sıfat görevi üstlenmiş.
Ve son görev zarf fiil. Şimdi bunların ekleri gerçekten çok fazla. O yüzden slaytta da dediği gibi hepsini ezberlemeye kasmayın sakın. Mantığını kapın yeter. Zarf fiillerin tek bir görevi var, cümlenin ana yüklemine gidip bu eylem nasıl yapıldı veya ne zaman yapıldı diye sormak ve cevabını vermek. Hemen örneğe bakalım. Çocuk gülerek yanıma geldi. Ana fiilimiz ne? Geldi. Soruyu soralım. Çocuk yanıma nasıl geldi? Cevap, gülerek. İşte bu kadar. Gülerek kelimesi geldi fiilinin durumunu açıklıyor. Zarf fiilin olayı tam olarak bu. Evet, şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. Sınavda sizi bir adım öne geçecek bölüme. Nedir o? En çok düşülen tuzaklar. Hadi bu tuzakları bir bir ortaya çıkaralım ve nasıl kaçınacağımızı öğrenelim. İşte ilk ve en yaygın tuzak. Bazen isim fiil eki alan bir kelime zamanla o kadar çok kullanılır ki artık eylem anlamını tamamen yitirir ve bir nesnenin adı oluverir. Çakmak kelimesi bunun en güzel örneği. Soldaki cümlede duvara çivi çakma işi yani bir eylem anlatılıyor, sağdakinde ise bildiğimiz ateş yakan o nesne yani kalıcı bir isim olmuş. Ayırt etmenin yolu ne? Cümlenin gidişatı yani bağlam. Peki, diyelim ki sınav anında kafanız karıştı, bağlamdan emin olamadınız. Ne yapacaksınız? İşte size yüzde yüz çalışan bir taktik, adeta bir can simidi, olumsuzluk testi. Şüphelendiğiniz kelimeye ma olumsuzluk ekini getirmeye çalışın. Duvara çivi çakmamak kulağa mantıklı geliyor mu? Evet, o zaman bu fiilimsidir. Peki elindeki çakmamak saçma oldu değil mi? Demek ki bu kalıcı isim. İşte bu kadar net. Geldik klasik bir deneme sınavı sorusuna. Bir sıfat fiilin nitelediği isim cümleden düşerse, ortadan kaybolursa ne olur?
Bakın, çalışan öğrenciler içeri girdi diyoruz. Peki öğrenciler kelimesini atıp sadece çalışanlar içeri girdi dersek ne olur? Çalışan sıfat fiili önündeki öğrenciler ismini adeta yutar, onun yerine geçer, hem sıfat fiil özelliğini korur hem de bir ismin görevini üstlenir. İşte biz buna adlaşmış yani isme dönüşmüş sıfat fiil diyoruz. Sınavlarda bunu çok severler, aman dikkat.
Ve son tuzağımız, ecek ya da miş gibi bazı ekler var ya, bunlar tam bir çift taraflı ajan. Bazen sıfat fiil oluyorlar, bazen de cümlenin sonunda yüklem olup zaman bildiriyorlar. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Çok kolay. Kelime bir ismin önüne gelmiş mi? Gelecek günler örneğindeki gibi. O zaman sıfat fiil. Yok, cümlenin en sonunda durup yargıyı bitiriyor mu? Annem gelecek örneğindeki gibi. O zaman bu bir kip ekidir, yani çekimli fiildir. Yeri çok önemli.
Peki tüm bu kuralları, tuzakları öğrendik ama neden? Fiilimsileri anlamak sadece bir dil bilgisi sorusunu çözmek değil. Asıl olay Türkçeyi daha güçlü, daha usta bir şekilde kullanmak. İşte fiilimsilerin gerçek süper gücü bu. Adam durmadan konuşuyordu, bu bir cümle. Bu durum herkesi sıkmıştı. Bu da ikinci cümle. Fiilimsi ne yapıyor? Bu iki basit, kısa cümleyi alıyor ve adamın durmadan konuşması herkesi sıkmıştı gibi tek, zarif ve akıcı bir cümleye dönüştürüyor.
Ayrı ayrı vagonları birleştiren bir lokomotif gibi düşünün. Sadece birleştirmekle de kalmıyorlar. Cümleye bir sürü farklı anlam katıyorlar. Mesela ne zaman arayacaksın? Eve varınca. Nasıl geldi? Gülerek. Neden yattı? Yorgun olduğundan. Ne için gitti? Su almaya. Görüyor musunuz? Tek bir kelimeyle cümleye zaman, durum, sebep, amaç gibi yepyeni anlam katmanları ekleyebiliyoruz. Toparlayacak olursak, bu konuyu körü körüne ezberlemek yerine akıllı bir stratejiyle yaklaşmak en iyisi. Gelin, sınavda sizi zafere taşıyacak o kilit adımları son bir defa hatırlayalım. Sınav anında aklınızda sadece şu üç adım olsun. bir. Önce cümlenin yüklemini yani yargıyı bitiren fiili bulun ve kenara ayırın. Geriye kalan ve fiile benzeyen kelimeler büyük ihtimalle fiilimsidir. iki. Kodlamalar sizin can dostunuz. Maişmak ve anası mezar dikecekmişi aklınızın bir köşesine yazın. Anında işinizi kolaylaştırır. Ve üç. Tuzaklara karşı uyanık olun. Kalıcı isim mi diye şüphelenirseniz hemen olumsuzluk testini yapın. Kip eki mi, sıfat fiil mi diye kararsız kalırsanız kelimenin yerine bakın. Bu üç adımla fiilimsilerden soru kaçırmanız neredeyse imkansız.
Artık fiilimsilerin anahtarı sizin elinizde. Unutmayın, bu sadece bir sınav konusu değil, bu Türkçenin ne kadar zengin, ne kadar esnek bir dil olduğunun kanıtı. Bu anahtarla artık sadece soruların değil, çok daha güçlü ve etkileyici cümlelerin de kapısını açacaksınız. Benimle olduğunuz için teşekkürler.